Hızlı bir şekilde bitireceğim. Çünkü öncelikle şunu söyleyeyim. Java Blackboard isimli Telegram kanalımızda kodlarımızı yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra bugünkü dersimizde ne yapacağız? elli dokuzuncu derste yaptığımız ödevin, dersin aynısını fakat bu sefer string kullanarak yapacağız. Bir tane combo box'tan şehirleri seçiyoruz. Buna bağlı olaraktan seçtiğimiz şehre bağlı olaraktan ilçeler çıkıyor. Şu alttaki ikinci combo box'ta. Bu combo box'ta çıkan ilgili şehrin e, kom, ilçelerini seçtikten sonra da butona tıkladığımızda text area'ya e, seçilen şehir bilgisi İstanbul ve Kadıköy diye çıkıyor arkadaşlar. Şu e, buradaki bu derste ilk seyredenler için söyleyeyim. Asıl ana tema ikinci e, combo box'ın birinci combo box'a göre kendini dizayn etmesi ya da güncellemesi diyelim. Şimdi koda geçelim arkadaşlar. Kodumuzda iki tane e, class'ımız var. Birinci class'ımız start class'ı. Burada sadece e, şeyin diğer class'ın ismi yazıyor ve bunu başlatıyoruz buradan. E, kodun asıl ana kodun e, gerçek kodumuzun olduğu şey de bu şekilde. Daha önceki elli dokuzuncu derste buraları e, string yapmamıştık. Şeyin içinde eklemiştik. E, Action Listener'ın içinde eklemiştik. Bu araları geçiyorum arkadaşlar. Video uzun olmasın diye. Çünkü bir önceki videoda anlattım bunları. Şimdi burada string dizi olaraktan şeyleri veriyoruz. İlçeleri. Her ilin ilçesini veriyoruz. İstanbul, Ankara, Antalya ve Muğla'yı ben örnek olarak yazdım buraya. Burada bir önceki dersten farklı olaraktan şu var. Ha, bu, burada Combo Box'ın Action Listener'ında hangi il seçildiyse o ilin e, ilçelerini bir sonraki yani ilçe combo box'ına ekliyoruz. Butona basıldığında da burada göstermek istediğim şey, bir önceki derste onu atlamışım. Ee, burada butona basıldığında da e, şehir adını ve ilçe adını alıp string'in içine yazıyor. İşte pardon, e, text area'nın içine yazıyor. Bu yazma işlemini yaparken arkadaşlar, şimdi kodu çalıştırayım. Yazma işlemini yaparken kodumuz çalışsın. Heh. Şimdi diyelim ki ben Ankara'yı seçtim. Buradan da Beypazarı'nı seçtim. Göstere tıkladığım zaman Ankara Beypazarı seçildi diyor. Göstere tekrar tıklıyorum. Burada sürekli e, şey değişikliği var. Yani şu metin sürekli burada tek olarak kalıyor. Önceki dersimizde alta ekleyerek gidiyordu. Onun sebebi de şu. E, text area'ya set text diyerekten işlem yaptırırsak bir önceki text'i siler, sürekli yeni text'i ekler arkadaşlar. Yeni test text, text'i gösterir. Ee, Append e, şeyini, metodunu uygularsak o zaman da, şimdi tekrar kaydedip çalıştırayım. Alt alta ekleyerek gider arkadaşlar. Evet. Ben mesela İstanbul, Ankara'yı seçtim. Gölbaşı'nı seçtim. Ekledi. İstanbul seçtim. Kadıköy'ü seçtim. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru ekleyerek gider. Burada da bütün eklemeleri görürsünüz. Bunun e, bu farkın sebebi bizim durumumuza göre append ya da set text kullanmamızdır. Şurada bir şey daha göstermek istiyordum. Şurada, evet. Burada da e, object, mesela şurada biz string yapmıştık ya arkadaşlar. Şu ilçelerimiz bizim string'ti. Bu stringleri mesela object dizi de yapabiliriz. String dizi de yapabiliriz. Ee, şeyler bakayım. Antalya'nınkiler object diziymiş. Antalya'nınkiler object dizi. Bunu sadece burada object dizi olarak kullanabiliriz. Ama e, şu son hangisiydi? Muğla mıydı? Evet. Muğla'nınkiler string dizi olmasına karşın biz burada sanki object diziymiş gibi de bunu burada eklettirebiliyoruz arkadaşlar. Bu bize hata vermez. Object tanımlayıp da string e, kullanmak istersek hata alırız. Ama string tanımlayıp object kullanırsak hata almayız. Bu da object e, string'in abisi olmasından kaynaklanır. Bu hiyerarşik yapı var ya, class'ların bir sonraki e, class'a hiyerarşik olaraktan şeylerini, hmm, ne diyeyim, özelliklerini hani extend ediyorlar falan filan ya. O sebepten arkadaşlar. Yani object bir üst sınıf olduğu için, string onun alt sınıfı, ondan türemiş olduğu için object sınıfı kapsar. O yüzden string sınıfları object yazdığımız zaman kullanabiliriz ama object sınıfları string yazdığımız zaman kullanabil- kullanamayız. Bunun sebebi budur arkadaşlar. Bakayım, başka not aldığım bir şey var mı? Yok. Ee, bu kodun, bu dersin kodunu da arkadaşlar şeyde e, Java Blackboard kanalımızda, Telegram'da yayınlıyorum. Onun şu şöyle duyuruyu da yapayım. Kanala kaydolmak şart değil arkadaşlar. Kanal zaten free. Yani gelip oradan kodu da alabilirsiniz sadece. İlla kanala üye olma zorunluluğu yok. Onu da söylemiş olayım bilen arkadaş, bilmeyen arkadaşlar için.